Edirne'de Osmanlı döneminin 15. yüzyılın erken dönem örneklerinden bir tanesi. Bursa Ulu Camii'nin neredeyse bir benzeri, 9 kubbeli yapısıyla halk arasında bilinen adıyla Eski Cami ya da Ulu Cami diye bilinen caminin içindeyiz. 1414 ibadete açılış yılı ve süslemeleriyle, bezemeleriyle gerçekten Osmanlı döneminin en güzel camilerinden, erken dönem örneklerinden bir tanesidir. Edirne Ulu Camii veya Eski Cami. Hemen mihrabın yanında bulunan Rükn-i Yemani denilen Kabe'den getirilen taşın nakşedildiği bir mihrabı da var bu caminin. O yüzden son derece kutsal ve önemli bir cami. Burası da Hünkâr Mahfili ve 9 kubbeden üstü açık olan bir pencereyle içeriği aydınlatmayı sağlayan kubbenin altındayız. Burası Kadınlar Mahfili, ahşap üst katıyla şimdi yan kapıdan çıkmak suretiyle camiden ayrılacağız. Edirne Ulu Camii.